Arkadaşlar, benim yerim olmadığı için şey silmem lazım oldu. Biliyorsunuz mega şey yok. Ondan part 1, part 2 yapacağım artık yani. İnşallah şimdi kesilmez yine video. Neyse, o videoya part 1 zaten kelime kesmemişti yani. Önemli bir şey demiyordum. Tur da bitmişti. Önemli bir şey olmadı. Mühim. İşte şimdi part 2 oluyor. Tamam. Ama bir anda kesilebilir yani. Kesilirse önemli değil. Ben size olayı anlatırım, bir olay olursa anlatırım normal. Diğer bölümlerde. Sonra bu videoyu silip yani benim YouTube'da kalacak ama şeyde silinecek. Yani böyle olacak işte. Ondan ben şimdi masumum, kahraman falan bir şey olursam videoya devam edeceğim. Maalesef canım sıkılacak ama mecburuz artık. Video çekmek için. Video çekmek için. Video çekmek için. Video çekmek için. Arkadaşlar, bu arada en önemli şeyi söyleyeyim. Eğer kesilirse yani bir şey demeyin bana. Ya benim önemli değil. Part 3 yanlışlıkla kesildi. Özür falan yazılmıştı. Oldu bitti. Ne niye? Ne oluyor? Ne oluyor abi? O bıçağı güzelmiş. Hayır diyorum ya. Niye ısrar ediyorsun? Israr etme. Ne diyorum? Neyse arkadaşlar, videoyu keseceğim ama bu kesin katildir. O katil. Sensin katil. You are the murderer. Ya hayır diyorum. It is it. Aa, yanlış yazdım. Sadece murder yazdım. Ne yazıyor? No. Hemen geldi. Böyle yazmayacağım. Yüz koyacağım.
Onun kazanmasını sağladığım için çok mutluyum. Kesin o katil dedim. Ben şerif olsaydım onu vurmaktan tetiklerdim. Vurayım mı vurmayayım mı, vurayım mı vurmayayım mı, vurayım mı vurmayayım mı korkarım yani. Vurursam ölürüm diye. Katil güzel güzel arkadaşlar, güzel. Bu arada böyle yazınca böyle şeyler çıkıyor. Çizgi mi murder mesela. Bak. Şimdi çizgi mi şerife yazacağım. Aa, niye olmadı? Aa, boşluk bıraktığım için. Boşluk yok bu arada arkadaşlar. En ufak hatada her şeyi karıştırabilirsiniz. Arkadaşlar insanlar benim korktum. Gördün mü insan? Bazı insanlar kesin görmüştür bu arada. Aa, o gerçekten şerifmiş. O gerçekten şerifmiş işte. Ben orada sinsi sinsi ilerliyorum. Arkadaşlar bir dakika bekleyelim. Yok, beklemeyeceğim zaten. Gelmeyin yoksa ölürsünüz. Yani ben onların ilerisine gelince ölüyorlar ama ben gelince ölmüyorum. Yok, ben gelince ölüyorlar. Ölüyorum. Onlar gelince ölmüyor. Neden ya? Arkadaşlar bu arayı burasını kıracağım yani. Bu arada her yerden gelebilir. Aa, oradan geldi.
Kim kaldı? Size izin veremem. İnşallah süre bitmez demiştim ama süre bitti. Neyse arkadaşlar, ben burayı keseceğim. Tur başlayınca açarım. Arkadaşlar tur başladı. Arkadaşlar ben katil olmak istemiyorum. Şerif olmak istiyorum. Şerif kahraman olmak çok güzel. Ben şerif olmayı çok seviyorum. Ama şerif olunca çok korkuyorum. Herkesten uzaklaşıyorum. Herkesten korkuyorum. Bu katil mi? Bu şerif mi? Onu mu vurmam lazım? Onu vurmam lazım. Bu mu? Bu mu? Bunu mu? Bunu mu? Şunu mu? Şöyle mi? Şu yürüyüş şöyle mi? Yani saçmalıyorum işte. Ben katil değilim. Kaçmasanıza ya. Gelin buraya. Gelin buraya. Ah, katil oymuş. İmdat, katil oymuş. <laughs> Benim internetim çok kötü. O kız katil. Keşke ben de şerif olayım. Oo. Artık gelene kadar uykum geldi biraz. Tamam, buraya da kesiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar tur başladı ve masumuz. Hayatımda ilk kez böyle bu kadar hızlı katil olmuşum. Gelip masum oluyorum. Hamiş şey seni. Bir şey sorabilir miyim? Katil oymuş, katil oymuş. Atma. Atıyor bir de. Hayır hayır, en kötü şeyim bu. Hayır, gidemiyor, gidemiyor. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek hiç istemiyorum. Silah almak istiyorum. Silah almak istiyorum. Arkadaşlar ben buraya gideceğim. Silah alınca başlayacağım ama sanırım birisi silah almış da. Pıta, pıta yapıyor. Kasın yani. Kasın yoksa. İmdat. Yardım edin. Ölüyorum.
Öldüm. Ve katil kazandı. Arkadaşlar, eğer böyle olursa. Aa, ben nasıl böyle olacağım? Aa, ben böyle oldum. Aa, kesin biliyorsunuzdur ama bilmeyen için. <gasps> Zıplaya zıplaya kaldım. Hem de basmıyorum. Şu tuşa basın. Bitti. O kadar. Hani. Tura başlayana kadar kesti. 1, 2, 3 kas. Arkadaşlar, bu arada hemen kapanabilir. Bir de şerif olduk. Ama bu haritayı hiç sevmiyorum. Çünkü her anda ölüyoruz. Evet. Her saniyede ölüyoruz. Geçen sefer ne güzel oradaydım. Baktım birisi öldürdü. Nasıl mı? Atarak. Evet arkadaşlar, atarak öldüm. O kadar güzel kızı atarak öldürülür mü hiç? Kim katil? Bakıyorum. Kim katil? Kim katil? Sen de olabilirsin bu arada. Senden korkmam lazım. Kim katil? Kim katil? Kim kim kim? Kim katil arkadaşlar? Silah gördüm ama birisi silah aldı az önce. Arkadaşlar, kapatmam lazım ve bir anda öldüm. Yanlışlıkla birisini vurdum. Kim katil bu arada? Kim ki? Aa, bu katil. Of, niye onu vurmadım da o kızı vurdum? Yazık değil mi? Ama bana doğru ilerliyordu. Korkuyorum işte. Bana doğru ilerliyordu. Allah belamı vermesin. Artık duranı öldüreceğim. She was up. Ne? Ne? Anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bir anda kapatmam lazımdı. Ondan kapattım bir anda. Neyse arkadaşlar, bir tur daha sonra görüşürüz. Video kapatmam lazım. Çok önemli. Arkadaşım aradı. Eski okulumdaki 15 değil, abartmıyorum bu arada. Tam bir yıl, hatta 2 yıl oldu. 2 yıldır konuşmuyoruz ondan. Onu konuşmayı planlıyorum. Yani ne erkek misin kız mısın belli değil, geliyorsun benim arkamdan koşuyorsun. Ya bu kız çok tatlı ya. Ben bu kızı çok seviyorum. Seviyorum değil de böyle yüz koyuyorlar. Böyle saçlar çok tatlı. Neyse, ben bunu bitireyim, sonra kapatacağım. <sighs> Tamam. Bu turu oynayıp görüşürüz. Ne güzel bir gün, ne güzel bir hayat, ne güzel, ne güzel, ne güzel, her şey çok güzel. Çok güzel. Bu arada böyle konuşma. Hayır, hayır, o katil. Ona vurduğum kişi o katil. Hayır, gelme, gelme. Kim şerif bu arada?
Şerif kim? Şerif kim? Şerif konunu kurtarması lazım. Kes onu. Evet ve o şerif çıktı. Hala de o bıçağı almak için başka ülkelere doğru kaçıyor. Hayır sen gitme. Ben, tamam ben gittim. Yok o şerif değilmiş ya. Tüh. Şerif kim? O zaman şerif kim bu arada? Şerif kimin olduğunu bilmiyorum bu arada. Şerif kim, öldü mü acaba orada? Arkadaşlar bakmaya gidiyoruz. Hayır hayır geliyor. Arkadaşlar özür dilerim. Geçen kapatmam lazım. Birkaç kere dedim ama gerçekten özür dilerim. Yani bir anda kapatmam lazım olduğundan da. Ol, ölsün. İnşallah yok. İnşallah ölürsün ki ben kahraman olmak için dedim. Seni rahatsız etmek için değil. Aman yanlışlıkla beni vurma. Kesin vuracaktır. Kesin. Yanlışlıkla o kızı vursun.